Gittik.
Evet.
Sonra
Hangi parka? Hayır, başka bir yere gittik ya. Önce nereye gittik?
Minoş buraya gel kızım, buraya gel Minoş.
bir dakika.
Homeros Vadisi.
Arkadaşlar
Gel yanıma gel.
ilk önce Domino's Vadisi'ne gittik.
Homeros Vadisi. Hı hı.
Sonra da oradan çıktık. Sonra da
Homeros Vadisi'nde ne aradık? Mağarayı.
mağara aradık ama bulamadık. Sonra da
Bir çiftliğe gittik.
bir çiftliğe gittik.
Ne çiftliğiydi o?
At çiftliği.
At çiftliğine mi gittik? At çiftliğine neden gitmedik?
Arkadaşın bayramlar, arkadaşlar <laughs> bayramını kutlamayacağım hala.
Bana bayramınız benim yılım benim saçımda mıydı?
Minoş. O ne kızı?
Toka. Tokan buraya takılmış. Tokan buraya takılmış. Anne atıyorum. Bir. Ya sana vereyim senin olsun. Ama ne senin olsun. Anne atıyorum. Ama ne?
Diyor bunu paylaş.
Al senin olsun. <laughs>
Bunu sen paylaştın son gün.
Sil onu.
Anne canı yapıyor. Yayın yapıyorsun, hep bizi gösteriyorsun. Bak.
Tamam, babanı da göstereyim.
Evet.
Etrafı da gösterelim arkadaşlara. Atlas nerede?
Homeros Vadisi'ne gittik. Sonra orada at çiftliğine gittik.
Sen daha orada mısın anneciğim?
<laughs> Sonra da buraya geldik. Bir de o buraya gelmeden önce de ne yaptık? Arabayla geldik. İlk önce o karşıdaki parka gittik. Bakın o tam karşıdaki parka gittik. Sonra da buraya geldik. Şimdi de oraya gideceğiz. Şimdi oraya gideceğiz. Oradaki parka.
Hmm. Burası neresi abi?
Atlas gitmiş. Atlas! Atlas'ı alın.
Hadi.
Dur ben almaya gidiyorum. Ay sakın! Anne bak.
Şerefsizler böyle.
Ben de gideceğim. Bye bye deyin.
Arkadaşlarla konuşacak mı kızım?
En üstte çıkacağım. Merhaba en üstte. Babamdan bile üstteyim. Nasıl gittiğini görüyorum.
Niye?
Anne niye gitmiş oraya? Atlas'ı bitirdim. Lan ya.
O ne kızım, at at.
Şunu da büksene Ali.
Hayır kızım, çöp o, çöp o. At at.
Atıyorum.
At.
Aa, bir tane daha buldum. Evet şimdi bunun yanına gideceğim. Atlas hadi gel.
Ay Atlas düştü. Kalk Atlas kalk.
Alaka.
Hadi kalk kalk gel.
Allah Allah. Anne yarış yapacağız. 1, 2, 3, başla. Ali yarış başladı lan.
Ali gel bak, Bora seni izliyor. Bora seni izliyormuş.
Ne?
Bora. Neredesin diyor. Soruyor.
Nerede mi?
Evet.
Şu anda ben kesin bizim gittiğimiz yere çalacak.
Millet,
Çok söylemeyin. Yine bizim hangi yerdeyiz baba?
Millet bahçesi, millet bahçesi.
Burası neresi?
Millet Bahçesi'ndeyiz. Millet Bahçesi'ndeyiz. Aa, yarış yarış. <laughs> Ali bir dakika.
Atlas ne oldu?
Kapı ölmüyor. Ay Anne ben kazanacağım değil mi? Ali bana yetişmezse ben kazanacağım değil mi anne? Ben kazandım. Ben kazandım. Cum cum cum.
Hayır. Kızım çok ayıp. <laughs> Canlı yayındasın.
Tamam ya.
Bir dakika. Kamerayı öyle sabit tutsana bir dakika. Kamerayı sabit tut bir dakika.
Sabit zaten.
Ali.
Ne? 9, 9.
9. Hayır. O süre. <laughs>
Ben kazandım.
Atlas hadi gel Atlas.
Ay çok yoruldum.
Hadi bay bay yap kızım arkadaşlarına kapatacağım.
Bay bay. Bay bay. Ay konuşmayı unuttum. May may diyorum, konuşmayı unuttum. Aa orada basamaklar varmış. Oraya gidelim.
Atlas burada oynasın.
Gel çıkalım şuradan.
Hadi kapat.
Basamaklara gidelim. Canlı yayın.
Bay bay hadi kapatıyoruz.
Hayır hayır.
Kapatalım anneciğim yer.
Hayır hayır.
Başka yerlere gideceğiz hadi.
Ama canlı yayın uzun olur. Uzun olur. Uzun.
Hadi konuş arkadaşlar.
Hadi ya. Gel başka yerlere gidelim. Daha yeni başlattı.
Tamam hadi gel.
Ne?
Ben bilmiyorum. Çocuklar bekleyin. Bekleyin arkadaşlara başka yeri göstereceksiniz. Ali. Atlas buraya gel.
Hadi gel.
Hadi gel. Ali'm arkadaşlarına buraları gösterecek mi?
Atlas parka gidiyoruz. Kaydırak. Böcek böcek böcek.
Ali'm göstereceğim mi arkadaşlarına buraları? Gelin buraya gösterelim.
Kapısı burası galiba. Kapısı burası anne. Anne çok güzel çektim.
Orada. Ali de orada. Hadi gidelim parka gidelim. Bak parkı gördün.
Ali Minnoş bekleyin ama. Ali bekle. Hadi konuş arkadaşlarına.
Anne gidiyoruz.
Atlas buraya gel. Ali nereye kayboldu?
Hadi. Çık. Oraya bas.
Ali! Ali nerede? Ali Minnoş! Ali ne yapıyorsun orada? Annem sen orada mı kaldın? Sıkıştın mı orada? Minnoş! Gel hadi gel anneciğim gel. Sen nasıl çıkacaksın oradan? Nereye giriyor orası? Bekle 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 düşme. Kızım orada nasıl çıkacaksın sen? Ali! Ali hadi in oradan in in. Ay düştü. Ay, bu nasıl bir park?
Çok kötü aşağıya düştüm, bu ne?
Nereye gittiniz öyle boşluğa düştünüz?
Oh, oh canım acıdı.
Bakayım annem ki. Siz niye oraya girdiniz? Baban nerede? Gittiler orada sıkıştılar. Ali'm arkadaşlar seni izliyor. Sıkıştığını gördüler.
Altından geçeceksin oğlum, altından. Hadi çık. Tamam ben seni şimdi çıkaracağım. Hadi çık çık. Ne?